Arkadaşlar hayırlı günler. Bugün sizlere yaklaşık 2 aydır hiç açmadığım bir kovanı göstermek istiyorum. Şu an 10 Ocak 2025. Arı girişi oluyor. Hava biraz kapalı ama sıcaklık 16 derecelerde. Şöyle. Çok da önüne gelmek istemiyorum arının. Şöyle biraz körük verelim. Daha önceden verdiğim kekleri bitirmiş. Durumu güzel görünüyor. Tahminim yiyeceği kalmamıştır. Şuralarda sırlı bal görünüyor. Var yani. Şöyle bir ortasına doğru bir bakmak istiyorum. Yavru var mı diye. Kapalı yavrusu var. Gayet güzel. Gayet güzel. Bu mevsimde.
Yavruları sökmeye başlamış öbür tarafta. Gayet güzel. Ben bu arıya şu an bir şey yapmayacağım. Sadece kek vereceğim. Şu an hava güzel ama soğuyabilir. Bu sebeple şerbet vermemeyi düşünüyorum. Çünkü arı bu sefer daha çok yavruya yönelebilir. Başka alanlara yavru atabilir. Yani koruyamayacağı, ısıtamayacağı kadar geniş alana yavru atarsa bu durum sıkıntı olabilir. Kışa da bu kovanı ben yine bu şekilde hiç daraltmadım. Yani 4 çıtaydı zaten, 4 çıta bıraktım. Daraltılacak bir şey yoktu hani, yani böyle bu şekildeydi. Ne eksilmiş ne artmış durumu. Güzel aslında, hani kendini koruyabilmiş. Şöyle hazırladığım bir fondom kek var. Şöyle şuradan arıları çekmek lazım, altında kalmasın. Evet. Şöyle öne doğru getirelim. Şunu da şu tarafa yine koyalım. Sıcak tutsun. Şöyle. Şu attığımızı da en arka tarafa koyalım. Şöyle kapatalım üstünü. Evet. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Herkese hayırlı günler.